Merhaba arkadaşlar. Sonunda Skibidi Tuvalet'in yetmiş yedi part dörtü geldi. Abi sizinle birlikte tepki vereceğim. Yani on iki saat sonra ben bu bu videoyu gördüm. Şu an saat e, bugün hangi gündü? Pazar, evet. Bu cumartesi akşamı yayınlanmış. Hadi bakalım başlayalım. Bakalım nasıl bölüm. Sizinle birlikte tepki vereceğim vallahi. Kendim izlemedim. Bilmiyorum. Bilseydim erkenden de videoyu yapardım. Atardım şu an. Ne oluyor? Geldi Juggernaut. Ne oluyor? Büyük veseler. T V Titanman versus Astro Juggernaut. Başlıyor. Ne? Tavuk herif. Kaçmayacaktım. Oo, hayır, hayır. Hayır. Ö, bir, şey, bir şey söyleyeyim mi? Ne oluyor? Yapma. G-Man'in geleceğini söylemişti. Speaker Titan diyorum. G-Man geleceğini söylemişti. Hadi. Bakalım ne oluyor? Evet. Juggernaut kalktı. Yok. Hemen kalktı oraya. Oh. <laughs> Muhteşem. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Bu ne oluyor lan? Çok güzel bir bölüm. Portal. Bir dakika ya. Ben de bir dakika. Oh. Bir şey olmaz inşallah. Kırmızı oluyor lan. Öldü. İnsan değil lan bu.
Zaten insan değildi. Lan bu nasıl, nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Öldü. You all will die, hepiniz öleceksiniz demişti. Yes, yes. Saldırın lan. Adamsınız. Bu ne? Ne? Bilim adamı. Bilim adamı skibidi tuvalet. Geri döndü. Polat'ın teorisi galiba çıktı. Suçlu teorisi. O kuruydu bak. Kolları bacakları yok adamın. Ee. You all will die. Hepiniz öleceksiniz lan aslında. Muhteşem bir upgrade. Tekrar kameraman da geliyor. Aga be. Bilim adamı mı? Yok mı? Kolları bacakları geldi. Adamın kolu bacağı geldi. Manyak, manyak, manyak. Oğlum. Adam hasta olmuş galiba. Ne yapacağız böyle? T V Titan'dan upgrade mi alacağız? Nereye gidiyoruz biz? Bölüm bitti.
Selamun aleyküm Yeşilova.
Arkadaşlar beş yıldız bölüm. beş yıldız beş. Muhteşem bir bölümdü. Ee, ben videomu burada bitiremem. Lan yine bu. Lan istemiyorum. İstemiyorum. Niye bu benim videolarımda çıkıyor yok? Kaç dakika bu? Bölüme bak. beş dakika.
Arkadaşlar, eğer e, böyle teori videosunun gelmesini istiyorsanız like atın aşağıdan. Bak mesela ben şu an Dafu'nunkine like atıyorum. Siz de benim videoma like atın. Güzel ve sekiz dakikalık bir bölümden olsun. Neyse arkadaşlar, bay bay. Güle güle kalın. Hoşça kalın ve kanalıma abone olun. Bay bay.